Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu başlıyor.
Halil Falyalı ve Murat Demirtaş cinayeti zanları Ömer Tunç, Veysel Sare ve Musa Çiçek hükümsüz tutuklu olarak 3 aylığına cezaevine gönderildi. Zanlıların herhangi bir firari girişimini önlemek veya zanlılara yönelik herhangi bir olası suikast girişiminin önüne geçilebilmesi amacıyla merkezi cezaevinde hazırlanan özel bölümde güvenlik tedbirleri maksimum seviyeye çıkarıldığı öğrenildi. Bakanlar Kurulu kararıyla akaryakıt fiyatlarına dün akşam zam yapıldı. Kurşunsuz 95 oktan benzin 13.70 TL'den 14.73 TL'ye, kurşunsuz 98 oktan benzin 13.94 TL'den 14.97 TL'ye, Euro dizel 13.56 TL'den 14.62 TL'ye ve gaz yağı ise 13.36 TL'den 14.13 TL'ye yükseldi. Ülkedeki infiale neden olan 83 yaşındaki Veysi Muslu Akdeniz'in öldürülmesiyle ilgili olarak tutuklu yargılanan Azat Nurmamedov'un aleyhindeki karar açıklandı. Sanık aleyhindeki kararı açıklayan Lefkoşa Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Fadıl Aksun, bir kişinin yaşam hakkını elinden alma, ona ve yakınlarına verilebilecek en büyük zarardır değerlendirmesinde bulundu. Kurye operasyonunda 5 kilo uyuşturucu ile tutuklanan 4 zanlı mahkeme huzuruna çıkarıldı. Ercan Havalimanı'ndan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giriş yapan zanlının bavulunda yapılan aramada kişisel eşyalarının arasında pul biberin içine gizlenmiş vaziyette 5 kilo ağırlığında Hint keneviri yakalandı. Rus uçaklarını hava sahasını kapatan Rum kesiminin Ercan Havalimanı'nın dolaylı tanınmasından yana endişe ettiği belirtildi. Güney Kıbrıs'ta dün toplanan Bakanlar Kurulu'nun elektrikteki indirimli KDV oranı uygulamasının uzatılmasına, akaryakıt ürünleriyle ilgili tüketici vergisinde ise indirime gidilmesi kararı verildiği haber verildi. Reuters, Rusya'dan Avrupa'ya gaz akışı sağlayan Yamal Avrupa hattının durdurulduğuna ilişkin haberi abonelerine geçti. Gazprom, Ukrayna üzerinden Avrupa'ya gaz sevkiyatının devam ettiğini söyledi.
Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu sona erdi.